Bugün size bir hikaye anlatacağım yine. Ama bu hikaye daha çok e, şu ışık beni çok rahatsız ediyor ya. Bunu alamıyor muyuz buradan? Reji, reji yap bir güzellik bize. Heh, gitti. Bu hikaye daha çok e, Kurtlar Vadisi Ömer Baba'nın anlattığı hikayelere benzer bir şey olacak. E, çölde develer biliyorsunuz e, haftalar boyu susuzluğa tahammül edebilirler. Ancak e, bir zafiyetleri vardır. Bir dikene e, aşırı bir ilgi gösterirler. Bu dikeni yemeye başladıkları zaman ağızları, e, damakları, diş etleri e, kanamaya başlar. Ve deve o dikenin e, tadını aldığında aslında e, aldığı tadın kendi kanından geldiğini anlamaz. Dolayısıyla o dikene daha bir iştahla saldırır ve e, kanaması daha da artar. Deve yer, e, kanaması artar, kan kaybı artar. Deve daha da bir iştahla yer ve en sonunda iş o raddeye gelir ki deve kan kaybından ölür. İşte Araplar bu durumu tarif etmek için bir kelime kullanırlar. Harese. Yani e, devenin kendi kanında boğulması, yani mealen ihtiras arkadaşlar. İşte böyle bir hikaye. Ben etimolojiyi çok severim. Yani bu kelimelerin kökenlerini inceleyen, irdeleyen bilimi çok şey anlatır e, bana. Böyle bir hikaye geldi aklıma. Son zamanlarda aşırı uzun hikayeler anlatıyordum ve şarkı söylemek için vakit kalmıyordu. E, bugün bir de bir e, türkü paylaşmak istedim sizinle. Müsaadenizle onu söylemek istiyorum şimdi. <clears throat> E, hikayeyle bile alakasız bir türkü ama olsun. Sevdim bir gün bana yar demedin, yar demedin. Gece gündüz tenhalarda ağlayanın var demedin, ağlayanın var demedin.